Selamlar, ben Emin, kanalıma hoş geldiniz. Hepimiz YDT'ye çalışıyoruz. Kelime ezberi yapıyoruz, gramer sorusu çözüyoruz vesaire. Ama nedense 30 netten 50 nete ya da 50 netten 70 nete bir türlü atlayamıyoruz. Belki de birazdan sizinle konuşacağımız 3 hatadan birini yapıyor olabilirsiniz. Hatta belki de hepsini yaptığınız için netleriniz artmıyor. Şimdi gelin bu 3 hatanın hepsini tek tek birlikte inceleyelim ve net artışlarına artık yavaştan geçelim. Birinci hatamız arkadaşlar, reading yapmama. İki öğrenci düşünelim. Biri her gün düzenli olarak reading yapıyor, bir tanesi de yapmıyor. Her gün düzenli reading yapan arkadaşımız İngilizce düşünme kabiliyetini elde eder. Kelime dağarcığı her geçen gün genişler. İngilizceyi hızlı düşünme kabiliyeti elde eder. Gramer yapılarının birbiriyle ne kadar alakalı olduğunu görür ve artık okuduğunu anlamaya başlar. Yani paragraf sorularında, skills sorularında kitap okumayan arkadaşa göre kesinlikle öne geçer. Kitap okumayan arkadaşsa bu saydıklarımın hiçbirini yapamaz. Yapsa da kitap okuyan arkadaş kadar yapamaz ve geriye düşer. Ben bu hatayı lisede de görüyordum, üniversitedeki arkadaşlarımda da gördüm ve ne zaman kitap okumayı arttırdım, gerçekten hem konuşma açısından hem de YDT açısından çok fazla artısını gördüm. İkinci hatamız arkadaşlar, gramer notlarımızı her gün her gün okumamak. Evet, grameri bir kez çalışırız, sonra full soru çözeriz. Fakat soru çözmekle her şey bitmez. Aldığımız gramer notlarını her gün her gün okusak, emin olun sınavdan 3 ay 4 ay önce şu kafaya hepsi yerleşir. Atıyorum sınava kalan 3-4 ayda soru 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 netleriniz kesinlikle artışa geçer. Hatta bu anlattıklarım sınava 4-5 ay kala da olabilir. O tamamen sizin çalışmanıza bağlı. Ayrıca bu bir hata denmez ama daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Arkadaşlar post-itler gerçekten mükemmel. Örneğin bir gramer taktiği gördünüz. Bunu bir post-it'e yazıp duvarınıza yapıştırsanız, gelip geçerken onu okusanız gerçekten mükemmel olur. Tabii ki gramerde en etkili şey soru çözmektir ama aldığımız notlara göz gezdirmezsek her gün düzenli bir şekilde bu sefer o soruları da zamanla çözememeye başlarız. Sınavda okuduğunu anlamak çok önemli ama okuduğunu anlamak kadar da bir önemli olan şey kelime dağarcığımızdır. Üçüncü hatamız da arkadaşlar kelimelere doğru kaynaklardan çalışmamak. YDT adına onlarca kaynak var İngilizce kelime öğrenebileceğimiz. Fakat benim önerdiğim kaynaklar aşağıda açıklamada, onları alırsanız gerçekten daha kısa sürede daha etkili ve verimli çalışırsınız. Şimdi iki öğrenci düşünelim. Bir tanesi doğru kaynaklarla kelime ezberliyor. Bir tanesi de canı nasıl isterse öyle. Doğru ve verimli kaynaklarla çalışan arkadaşımız Ocak ayında 60 neti görüyorsa atıyorum. Kafasına göre çalışan arkadaşımız bunu Mart ayında görür. Yani doğru kaynaklardan çalışmak bize hız kazandırır. 3 hatamız buydu. Aşağıdan videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda eksik etmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.